Yunanca sistem kelimesi sis histanai'den oluşuyor. Yani birlikte durmak için bir gerekçe anlamına geliyor. Bir şeyin sistem olması için üç şeye ihtiyacımız var. Amacı olacak, alt parçaları olacak, parçalar arasında ilişki olacak. Amacı olacak şirketin vizyonu, misyonu diyebiliriz. Alt parçaları dediğiniz şey organizasyon şeması, strateji fonksiyonları, destek fonksiyonları, yapısı, bayi teşkilatı, nasıl istiyorsanız. Üçüncü konu da parçalar arasında ilişki. Yani parçalar arasındaki ilişki bahsederken buna telefon görüşmesi, buna müşteri görüşmeleri, müzakereler, işte kendi içinde yaptığınız elektronik ortam ya da yüz yüze yaptığınız her türlü insan interaksiyonundan bahsetmek mümkün. Pandemi öncesi dünyada çok popüler şirketler vardı ve pandemiyle yükselen endüstriler vardı. Bunlardan birkaç tanesine bakalım. Ve bunlara baktığımız zaman iş dünyasında neler değişiyor, neler dönüşüyor, artı ezber nerelerde bozuluyor bunu görmek lazım. Önce birinci referans noktamız ne? 2013 yılında Pentagon'dan bir araştırma istendi. Dendi ki Pentagon bize düşmanı tarif ederken konvansiyonel düşmanlardan tarif etmesin. İşte Pentagon, NATO, NATO işte Rusya olabilir, Çin olabilir düşmanı. Bize dedi sıra dışı bir düşman tarif etsin, hiç bilmediğimiz bir düşman tarif etsin. Biz de bu ezber bozan sıra dışı olan düşmana göre hazırlık yapalım. Hayali olabilir, önemli değil dendi ve Pentagon'un internette bulabilirsiniz, hazırladığı düşman zombilerdi. Zombiler gelirse ne yaparız üzerine bir strateji geliştirdi Amerikan ordusu. Beklenmeyeni beklemek. Geçtiğimiz 3 Ocak itibariyle Apple şirketinin hisse senetlerinin değeri 3 trilyon dolara geldi. Ve bunu 5-6 ay sonra geçen döneme bakarsanız toplamda 600 milyar dolar değer kaybetti. Apple çok başarılı bir şirket. Başarısının arkasında ne var? Çok önceden yapmış olduğu bir öngörüsü var. O da mikroçip krizini önceden görüp içeride mikroçip üretti. Dünyada kendi mikroçipini üreten nadir şirketlerden bir tanesi. Bu da cirosunu çok hatırı sayılır miktarda artırmasına yol açtı pandemide olmasına rağmen. İkinci şirketimiz Starbucks. Starbucks bize 1997'de sattığı çok önemli bir öykü vardı. Bize üçüncü adres olmayı sattı. Pazarlama planı çok başarılıydı. Eviniz var, yaşadığınız ofisiniz var. Bir de üçüncü adres vakit geçirdiğiniz bir yer diye bunu sattı. İyi bir plandı. Oturma formları, renkler, tasarım, kahve kokusu, sosyal ilişki kurma becerisi bunu çok büyük bir marka haline getirdi. Amerika'da, sadece Amerika'da 9000 restorana kadar çıktılar. Fakat bugün bir tane sorun var. Howard Schultz'u üçüncü kez geri çağırmak zorunda kaldılar. Çünkü şirketi yönetilemez hale getirdi koşullar. Ama yöneticiler yaptı, ama pandemi yaptı. Şirketin büyük değişim ve dönüşüme ihtiyacı var. Fakat işler eskisi kadar kolay değil. Howard Schultz 2018 yılında ayrıldığında Amerikan başkanlığına bile seçim için işte orada bir yarışın içine girmeyi bile denedi. Ama bugün iki tane temel sorunu var. Hayat çok daha farklı. Bir, çalışanların %70'i, Amerika için konuşuyorum. Dünya istatistiği yok, bilmiyorum ben. Amerika'da çalışanların %70'i 2 yıllık deneyime sahip ve müşterilerin %70'i restoranda kullanalım, yiyelim, içelim değil, alıp gidelim tercihindeler.
Burası kahve için yapılmıştı, sıcak bir içecekti. Şimdi soğuk içeceğe dönmeye başlıyor. Ve Howard Schultz için çok zor bir dönem var. O da Amerika'da şu anda 250 restoran sendikaya üye oldu. Gördüğünüz gibi daha önceki düzlemde çok daha kolay yönetilebilir, popüler bir markayken bugün bir türlü sorunla karşılaşmak zorunda kalan ve bunların değişim dönüşümüyle uğraşan bir liderlik testi var. Üçüncü kez deneniyor. Bakalım nereye gidecek? Hep beraber bunu göreceğiz önümüzdeki dönemde. Bu arada hisse senetlerinde çok ciddi bir kayıp var. Üçüncü örneğimiz Netflix. Netflix'e baktığınız zaman çok popüler bir marka. Her markada olduğu gibi müthiş bir avantaj sağlamış kendisine, kendisini daha ileriye götürebilmek için insanların daha çok ilgisini çekecek şekilde milyarlarca dolar para harcadı. 55 milyar dolar 2018-2021 arasında toplam harcadığı her türlü yapmış olduğu belgeseller, filmler, yarışma programları vesaire için bütçesi bu. Bunu harcadı. Peki geldiği durum ne diye bakarsanız 300 milyar dolardan yaklaşık 80 milyar dolara kadar düştü. Ne hesap yapmıştı Netflix? 1 milyar müşteriye satacağız. Oysa dünyada 1 milyar kişi bunu istemiyor. Pazarın küçülmesi için diğer rakiplerin girmesi de yetmiyor. Bir de üzerine pandemi bitti. Bize en iyi, en seçkin, en bireysel içerikleri sundunuz ve şimdi doyduk. Dolayısıyla iş dünyasında değişim dediğimiz şey dünkü ezberleri bozan, yeni perspektiflerle bakan, zihni başka yerlere doğru daha derin analize, daha iyi bakmaya yönlendiren bir yapıda olmak zorunda. E-ticaretten beklenen büyüme %16'lara kadar çıktıysa da şimdi tekrar %13'lere kadar düştü. Bunların hepsi bize yeni düşüncelere, yeni bakış açılarına ihtiyaç olduğunu söyleyen temel şirket mesajları.